Linçlemeye hazır mıyız? Hazırız abi. Linç tayfa diyordum. Evet. Beyler yazacağımız şeyi biliyor musunuz? Bilmiyoruz abi. Ne yazacağız? Y B J abi ne yazalım?
Adamımıza laf etmişsiniz moruk.
Ettik lan ne olacak şerefsiz. Siktir lan lan.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyorsun oğlum? Ha? Yürek mi yedin oğlum bu sabah kahvaltıda?
Sana ne lan? Yürek yedim lan. Sana ne oğlum? Sana yürek yedim amına koyayım. Sana ne ya?
Sen önce kendini göster. La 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 la. Salaksın, salak salak hareketler yapıyorsun. La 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 la.
Nerede lan o maskeli ibne? Ha? Nerede oğlum o maskeli ibne?
Sen kimsin ya?
Ben sizin kabusunuz olmaya geldim lan.
Oğlum lan sen kimsin?
Ne demek sen kimsin hem? Bizim toprağa gömecek adam var.
Lan oğlum bak bas git. Lan oğlum bas git buradan. Ben ne diyorsun sen?
Kardeş burada Y B J falan sövmüş böyle. Salak salak hareketler yapıyormuş. Maske falan takıyormuş. Nerede lan o?
Ne yapacaksın oğlum o bir Denver ha? Senin ağzına tükürür vallahi adamsın.
Ne demek ağzına tükürür lan? Ha? Adamın oğlum.
O elini indir lan.
Sen. Bas lan. Aga ne oluyor sana aga? Lan elini. Lan bana bak, bir daha bu çocuğa elini kaldır, senin elini kopartırım ha.
O elini indir lan. Valla indir o.
Adamı sıkma. Nerede lan Denver? Ha? Nerede oğlum? Nerede lan? Sen şöyle...
Abi, abi, dur, abi yapma, lütfen yapma abi yapma. Kimsin lan burada? Çık git lan buradan şöyle.
Hasta. Nerede lan Denver? Ha? Manyak herifler. O adama söyleyin. Y B J abimize laf etmiş. Y B J abimiz gelirse sizin içinizden geçer ha. Y B J Yılmaz. Bunları laf edemezsiniz oğlum. Yok laf ederse ya. Laz abimize laf etmişsiniz. Moruk.
Ettik lan ne olacak şerefsiz.
Nasıl olacak lan? Ha? Oğlum bir daha böyle bir şey yaparsanız sizi toprağa gömeriz oğlum bak. O videoyu kaldıracaksınız bak. O videoyu kaldıracaksın lan, tamam mı? Yoksa size linç girişimi yaparız ha. Çok fena linçleriz oğlum sizi. Ne lan bu maske takıyorsun, normal hareketler ediyorsunuz lan?
Ne lan bu? Ha? Sana ne lan? Amına koyayım.
Lan oğlum. Lütfen lan. Ne lan bu sürekli ha? Mama hareketler ediyormuş. Y B J nasıl söylüyorsun lan sen? Ha? Y B J baba nasıl söylüyorsunuz oğlum? Ha?
Ne olacak lan şerefsiz? Siktir lan buradan.
Lan bak çocuk, o Denver buraya gelecek yoksa sizi serbest bırakmam bak ha.
Dur lan şerefsiz.
Oğlum bu boynu sıktırma bak. Bu boynu sıktırma. Bak bak bak.
Bana vuruyorsun ama bana işlemez koçum. Abin gelsin senin, abin, abin gelsin.
Abim gelsin ha, tamam. Abimiz gelecek. Oğlum o Denver buraya geldiği zaman beni göreceksiniz ha. Oğlum o Denver buraya geldiğini söyleyin. O Denver'ın ağzına sıçacağız ha. Denver'a söyleyeceksiniz. Mal basket takıp da milletin videolarını eleştirmesin lan. Ha tamam.
Siktir lan buradan.
Ne diyorsun lan sen? Ha? Ne diyorsun oğlum? Ha? Yürek mi yedin oğlum bu sabah kahvaltıda?
Sana ne lan? Yürek yedim lan. Sana ne oğlum? Sana yürek yedim amına koyayım. Sana ne ya?
Ne demek bana ne oğlum? Burada hangimiz daha iyi konumdayız biraz bak istersen. Cebimde emanetimi çıkarttırma bana bak. Emaneti çıkarttırma götünden ha. Korktunuz değil mi lan?
Benden korkan senin gibi olsun oğlum.
Ha, korktunuz da ondan maske takıyorsunuz değil mi lan? Ha, korktunuz ondan maske takıyorsunuz değil mi lan? Şerefsiz.
Korksak senin gibilere bulaşmazdık koçum.
Siz velet tayfaya bulaştın mı? <laughs> Velet tayfasını o Denver'a söyleyin. Bir daha geldiğimde sizi görmeyeceğim moruk burada. Denver'ı bir dahakine bana vermezseniz sizi içinizden geçeceğim, tamam mı lan?
Siktir lan bunu.
Bak bana küfür etme bak. Ya burnunu kırarım bak, bana küfür etme. Tamam mı? Bak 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 bana bak bana. Bana bak bana bak lan. Bana bakacaksın.
Bana bak Muharrem. Ee, sana baktım Recep. Söyle. Bana bak Muharrem.
Ne olur, bana bakacaksın, benim adamı, benim canımı sıkmayacaksın. Bak şunu şöyle düzelteyim mi güzel olur. Denver geldi bana da resmini öperim. Bir daha milletin hakkında video yaptığınızı görmeyeyim oğlum. Kardeşim sen neyse bir daha geldiğimizde görüşeceğiz.
Two thousand years later.
Selamun aleyküm bro. Hepiniz hoş geldiniz. Kanalımızın ve hastalığımızın geçiş evresindeyiz şu an. Hastalığımızı yendik gibi görüyoruz. Evet kankalar ve düşmanlarım. Ne yapıyorsunuz bakalım? Görüşmeyeli. Bir haftadır hastayım. Tabii ki bu hastalığımdan sebep bana korkutan ve aşağıda yorumlara evet selamun aleyküm. Kaydımız durdu, yeniden geldik bro. Olduğumuz için bir haftadır videolarımız gelmiyor. Aşağıda gelip yorumlara yazdığınız salak salak hareketler ve mal mal hareketler yazanlar için bunu anlayamayacak kadar malsınız. <laughs> Kanalımız saçmalık üzerine kurulmuştur. Siz gibi mallar anca bizim yükselişimizi izlerler, değil mi arkadaşlar? O yüzden <laughs> yeni videolarımızın gelmesini istiyorsanız abone olup yorumlarda ve beğeni butonlara çökmeyi unutmuyoruz. Tabii ki de arkadaşlar, siz bu tür videoları seviyorsanız saçma, salak ve daha da saçma olacak yakında gelecek videolarımızın biraz daha iyileşirsem eğer boğazımda biraz kılçıklanma ve bu kılçıklanmanın konuşmama biraz zafiyet verdiğini biliyorsunuz. O yüzden konuşamıyorum baba. O yüzden bu video biraz bilgilendirme amaçlı. Yakında daha hızlandıracağımız için beni takip etmeyi unutmayın lütfen. Çünkü bu videoların çok troll, eğlenceli ve sizi çok güzel bir görsel şova hazırlayacak. O yüzden takibi unutmuyorsun. Evet. Trump ve Obama beni özlemişler. Abi sana söylemem gereken bir şey var. Söyle bakalım kanka. Abi biraz önce bir velet geldi, böyle böyle dedi. Bizi korkutmaya çalıştılar ya, biliyor musun? Ne demek bizi korkutmaya çalıştılar lan? Beni niye çağırmadınız oğlum? Abi çağırsaydık onun ağzına sıçacağın için çağırmadık. Çünkü onu mezarını kazardım ve onun içine atardım. Dolayısıyla elini kana bulamanı istemedik. Peki bundan sonra böyle bir olay olduğunda beni çağıracaksınız. Anlaşıldı mı kardeş? Çünkü Böyle malların haddini bildirmek gerekiyor. Böyle veletlerin haddini bildirmezseniz eğer karşınıza çıkacaklar, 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 çıkacaklar. Bu hayatınızda her zaman çıkacaklar. Neden çıkıyorlar biliyor musunuz? Çünkü hayatınızda sizi çekemeyecekler. Sizin bir başarı elde ettiğinizi, sizin bir yerden bir yere gelmenizi, popülarite kazanmanızı, sizin prim kasmanızı ve herhangi bir şekilde o oturduğunuz yerde herkese laf etmeyi biliyorsunuz değil mi? Çıkıp siz de yapmanız gerekiyor. Böyle şeyleri yap, yapmazsanız eğer siz de eleştirmen oluyorsunuz. Eğer sen de aynısını yapıyorsan sen de yapma kardeşim. Birileri yaparken siz eleştiriyorsunuz ya. Bu ne biçim mal gibi video çekiyor. Bu mal gibi video hareketler yapıyor. Ya salak salak hareketler yapıyor. Bu videolar izleniyor mi? Allah'ım mal mal tipe bak. Bunu kim izliyor? Mal mısınız siz? Aptal herifler, bu izlenir mi? Gibi hareketlere giriyorsanız bence girmeyin. Neden biliyor musun? <laughs> Böyle hareketler yaptığınız zaman siz kendinize bir şey kasıp bu hareketleri yapmaya çalışman sizi bir yerden bir yere götürecektir. Oturduğunuz yerden bir şey yapmazsanız eğer sonunuz hep orada oturmakla, orada saçma salak hareketler yapan adam başka yüksek konumlara çıkarken sen orada hala oturuyor olacaksın. Bu insanlarla farkın bu kanka. O insanlarla farkın olmamasını istiyorsan sen de kalk. Sen de dersini çalış ve işini hızlandır. Ne yapmak istiyorsan hemen şimdi yap. Oturduğun yerden hiçbir şey olmayacak. Bunu bekleme. Kendi roketlerini fırlatmanız gerekiyor. Çünkü otur otur sizin beyniniz artık oyun oynamaya ve oturmaya alışmış durumda. Başka bir şey yaparken beyin diyor ki abi yapma, olamaz. Hayır, yapmamalısın. Ya, oturmak varken, yatmak varken, oyun oynamak varken niye ben böyle şeyler yapıyorum ya diyen beynimiz, o beyninden çıkmanız gerekiyor arkadaşlar. Ben de böyleydim. Hala daha öyle anlarım oluyor. Video çekerken hayır ya, ne gerek var ya. Oyun oyna ya. Ya amına koyayım. Bilmem ne yap. Abi işte bu yaptırmıyor yani. Bu beyin size yaptırmıyor. Yaptırmayacaksın. Siz bunun önüne geçmelisiniz arkadaşlar. Size motivasyon olsun. Bunu önünüze geçmelisiniz. Çünkü hayatınızda bir yere gelmek istiyorsanız bunları yapmanız gerekiyor ki. Yapmayan veletlere sesleniyorum. Oturduğunuz yerden milletin fanboy oluyorsunuz değil mi? Yok Y B J böyle söylemişsin. Y B J'yi ezdirmeyiz diyenler için. Sen kimsin lan? Ha? on yaşında çocuk. Velet. Gelmişsin bize Y B J ezdirmeyiz diyor. Git Y B J abine selam söyle. <laughs> beş yaşında çocuk gelmiş Y B J ezdirmeyiz diyor. <laughs> Çıldırdım. Çıldırdım. Abicim beni tetikliyorsunuz ya. Beni tetikliyorsunuz moruk. Beni kanser edeceksiniz lan. Y B J ordusu. Yallah. Denver'ı sıkmaya gidiyoruz oğlum. Gel gel Y B J. Lazerli ordusu gelin gelin. Denver'ı koyacağız. Denver'ı sıkacağız abi. Denver'ın amına koyacağız abi. Hemen gelin amına. Hadi hadi hadi. Hadi hadi amına koyayım. Denver'ı ellemeye gidiyoruz. Gelin. Linç tayfa. İstikamet Denver'ın kanalı. Linçlemeye hazır mıyız? Hazırız abi. Bir adım öne.
Evet, şimdi linçlemeye başlıyoruz. Klavye delikanlılarına hoş geldiniz. Beyler, yazacağımız şeyi biliyor musunuz?
Bilmiyoruz abi. Ne yazacağız? Y B J abi ne yazalım?
Yazın. Sen önce maskeni çıkar.
Sen önce kendini göster.
Salaksın, salak salak hareketler yapıyorsun. Hemen mal hareketler yapıyorsun. Falafel falafel hola hola. Başka yazacağınız bir şey yok değil mi? Mal mal hareketler yapıyorsun ve salak salak hareketler yapıyorsun. Yüzünü göstermiyorsun. Yapacağınız tek eleştiri bu olması gerekiyor. Bizim bu olay konsept. Kendimizi ileriki zamanlarda kesinlikle göstereceğimizden emin olmalısınız. Biz korkmayız kardeş. Siz gibi hareketlerinizden, linç tayfanızdan ve sizin gibi mallardan korkmayız. <laughs> Gelmiş adam on yaşında lak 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 linç tayfa ileri. Neyse, bunlara ilerideki videolarda değineceğiz. Ama videolarımız oyun oynarken gelecek. Öyle mal gibi hareketler yaparak tabii ki de izlenme çabasında değiliz. Biz kendimizi kendimiz olaraktan izletmeye çalışıyoruz. Biz gerçekte de böyleyiz. Her zaman olmasak birebir tanıdıklarımız bilirler değil mi kankalar? <laughs> Neyse arkadaşlar, biz bir hafta boyunca hastaydık ve videolarımızın o yüzden altı gündür video atamıyoruz. Kusura bakmayın çünkü biraz ara vermiş durumdayız. Ve şimdi biraz gıdıklanma olmasına rağmen yine bir video çekme çabasındayım. Hemen sizlerle seri şekilde yeni videoların gelmesi için hızlandırmak istiyorum. Ve yeni videolar da gelecek zaten. Bundan dolayı sizlerin bu videolara abone olup beğenmeyi ve aşağılarda saçma sapan yorum yapmayı unutmayın. Veletlerin gelmesini istiyorsanız eğer <laughs> Y B J'ye ve Y B J'ye söyleyebilirsiniz. Video fikirleri arasında çok güzel bir fikir. Y B J'nin veletleri hemen geliyor. <laughs> Çıldırdım ya. Vallahi çıldırdım. Abi az önce de bir tane velet geldi. Onu öldürmemen için seni çağırmadım. Biliyorum Trump az önce Obama söyledi. O yüzden bu veletleri biraz daha irrite ve çıldırtmaya hazır mıyız? İlerideki videolarda bunların içinden geçeceğiz. <laughs> Çıldırtmaya come on. Bundan sonra moruk herkes haddini bilecek. Herkes haddini bilecek. Herkes haddini bilecek.
Kendini bilecek, durma, sınırını çizecek, kendi restini çekecek.
Kanalımıza abone olmayı ve yorumlarda ne tür videolar sevdiğinizi zil butonuna basıp videolardan haberdar olmayı unutmayın. Sizi seviyorum ve sevmeye devam edeceğim. Sen şerefsiz takım. Sen de kalabilirsin. Bu videoların sizin moralinizi bozmaya geldiğimin farkındasınız değil mi? O yüzden sen de abone olmayı unutma. Ki abone olan adam bana sövmüş, abone olmuş lan moruk. <laughs> Adam bana sövüyor altta Y B J ezdirmeyiz. Y B J'yi bilmem ne yaptırmayız. Adam gelmiş bana abone olmuş moruk, böyle diyen tayfa. Teşekkür ediyorum. Böyle <laughs> prim yapmaya devam olursunuz zaten. Geç geç. Hadi görüşmek üzere moruk. Ho.